Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Bundan yaklaşık 5-6 ay önce bir Udyr furyası vardı. İlk değiştiğinde özellikle 5-6 ay değil lan, bir sene falan oldu. Bayağı da oldu, hatırlayamıyorum şimdi de. Çok önemli değil. Q'su hatta R'si de aynı şekilde. Her şeyi bozuktu Char'ın ilk değiştiğinde. Sonra yavaş yavaş dengelemeye çalıştılar. Bu aslında nasıl bir şey biliyor musunuz? Udyr bir zamanlar, hatta bugün Elijah ile konuştuk. Rünler ta böyle ilk olduğu zamanlardaki gibi hareket hızı falan girdiğimiz zamanlarda çok iyi. Sonra bir kötü oldu. Hatta bu Trick vardı bilirsiniz. Giderdi solodan falan tek başına yarardı ederdi, bağırırdı çağırırdı falan. İlla ki görmüşsünüzdür eski eski videoları izlediyseniz. Sonra düşürdüler Char'ı. Sonra bir rework geldi. Uçtu. Sonra tekrardan aşağı çektiler. Bir dengeleyemediler. Char dengelenmiyor abi. Char'ı bir türlü dengeleyemiyorlar. Şu anda olay tam olarak şu. Ben size Youmuu'lu tek atan, ya tek de denmez buna, yok eden arkadaşlar bu build'ini yapacağım. Ama eksikleri çok fazla. Bir, kimseyi yakalayamıyorsunuz. Kimseye dokunamıyorsunuz. Zaten oynanmamasının sebebi de bu. Sinsi pençe kalktı. Mertlik bozuldu abi.
Son arzun nedir diye gelip de bana sor.
Bildiğiniz şu anda bunu oynamamalarının sebebi bu arkadaşlar. Ama Valiant yapar dedik. Geldik Illaoi'ye karşı nasıl yapacaksak hiçbir fikrim yok ama elimizden geleni yapacağız efendim. İlk başta bir takasa girebilirsem canını birazcık yakarım. O da bize çok büyük avantaj sağlar. Nerede bu Illaoi? Okey ya.
Adam öldü ama.
Okey yani. Tamam. Böyle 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 böyle. Damage bu arada her zaman patlıyor arkadaşlar. Dümdüz pat diye patlıyor yani bildiğiniz. Normal bir damage değil abi. Hiç farm vermeyiz bu arada. Yaklaşamaz. Canı yanar. Yürü lan. Alıyor tabii ki arkadaşlar. Onun da Q'su Mu'su olduğu için de.
Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Yani auto atakla almaya çalışsa yok abi. Mümkün değil. Illaoi'cim bir yaklaşır mısın ya? Fark ettiyseniz Illaoi'nin benim ruhumu çekmesi çok önemli olmadı benim için.
Umurumda bile olmaz.
Hiç, hiç önemli bile olmadı hatta. Devam edelim abi.
Hiç.
Ya büyük. <laughs> Ah, büyük dostum. Ben pot 3 kere falan bastım bu arada biliyor musunuz?
Kanka bir şey diyeceğim. Seni bir outplay ettim. Seni bir outplay ettim. Sen var ya bak oturup üzülmelisin. Vallahi üzülmelisin. Normal outplay olmadı. Outplay. O nasıl mümkün acı? Kanka o Valiant Diff dedik oraya ya. Vallahi oraya Valiant. Ben de bilmiyorum çünkü nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Valiant Diff diyelim geçelim biz oraya. Dediğim gibi çok zor. Bak Braum'dan daha zor arkadaşlar. Vallahi Braum'dan daha zor. Emin olabilirsiniz. Kimse yetişemeyeceğiz doğru dürüst. Flash olmadığı zaman patates olacağız. Azıcık bekleyin. Birazcık bir zırh deşme çıkayım. Ondan sonra izleyin diyeceğim ama kime? Illaoi'ye mi? İşte orayı zaman gösterecek. Ben de sizinle birlikte göreceğim. Plat bu arada Illaoi arkadaşlar. Merak edenler olursa. Deniyoruz bakalım. Deniyoruz. Çok da denenecek bir adam değil. Illaoi oynuyor. Ama yaparız bir şeyler ya. Yaparız yaparız. Arkadaşlar kule altında şurada yapabildiğim kadar farm yapmaya çalışıyorum. Ağzına sıçmadım mı şimdi, gel buraya. Annoyu. Ayakkabı alayım ben bir tane. Öncelikle onu söyleyeceğim. Önce ben bir ayakkabı alayım. Yetişemedim çünkü bir sinirim bozuldu orada. İkincisi yetiştikten sonra ne oldu abicim öyle? Aa, dakika 5'i geçti değil mi? Bir saniye. Arkadaşlar iki tane uzun kılıçla vuracağım damage değil bu arada. Bak bunu yapan başka çare yok, ben size söyleyeyim. <laughs> O bence gelme kanka, bak senin için vallahi iyi olmuyor. Ben gideyim arkadaşlar şuradan. <laughs> Gayet güzel. Bu arada kamerada bir değişiklik fark ettiniz mi? Eski halini aldım. Bir ara bir ayar yaptım demiştim ya, böyle bayağı bir zoom atmıştı bana. Steady diye bir ayar varmış. Bayağıdır onu arıyorum arkadaşlar. Çenen yok abi diyorsunuz bana. Ben o kadar yakından çekiyor ki kafamı azıcık eğdiğim zaman görünmüyorum. Yani gerçekten kafamın <laughs> yarısı görünmüyor. Dedim bunu nasıl çözebiliriz? Araştırdık ettik derken böyle çözdüm. Sizden bir uzaklaştım arkadaşlar ya. Like atmıyorsunuz falan ya. Kamerayı uzaklaştırdım. Böyle daha güzel diye düşünüyorum ama. En azından şahsi fikrim. Tabii siz ne dersiniz bilmiyorum. Çocuk hiç yanaşmıyor. Tabii ki doğru olanı yapıyor da. 6 level hani belki biraz güvenir kendine. Tamam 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 sensin Keburos. Sen. Çocuk hiç yanaşmıyor. Tabii ki doğru olanı yapıyor da. Daha geçen çektim ben bu videoyu size değil mi? Ne kadar saçma bir karakter olduğundan bahsetmiştik falan. Doğru doğru. Ultisi yokken içinden geçerim bu arada, ben size söyleyeyim. Bak ultisi yokken istiyorum bunu. Şöyle lane bize ufak ufak gelsin arkadaşlar. Ufak ufak. Ben bu çocuğu yiyeceğim çünkü. Bir dakika şu animasyonu çok bozuyor. Ha. Flash'ı var bunun ya. Bel'Veth geldi de. E kanka onu niye çektim madem vurmayacaksın ona ya.
Ben Bel'Veth'e güvenip birazcık baitlemeye çalışıyorum ama sanırım baitleyemedik arkadaşlar. Çekti mi lan onu? Allah kahretmesin. Bel'Veth gel. Tamam, görünmedi. Yedik bu arada. Bel'Veth görünmedi ya arkadaşlar. Uf, çok yakındı. Çok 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 yakın. Çok yakındı. Çok yakındı efendim. Gayet güzel. Çok demeye çalıyorum ve yetişemiyorum abi. Böyle bir sıkıntı var. Dur kanka bunu. Oh. 6 olmadı değil mi? Olmuş. Adam 6 <laughs> Öldüremez bu arada, biliyorsunuz değil mi? Bir tane E atsam sonra double W yapsam hiçbir sıkıntı yaşamayız. Gidiyorum ben. Tamam kanka, sensin sensin sensin. Tamam sal. Allah aşkına sal beni ya. Bir dakika benim. <clears throat> Bitmedi mi daha bu zulüm? Daha bu zulüm bitmedi mi? Hah tamam, şimdi bitti. Arkadaşlar ne kadar vurursanız vurun ya. Gerçekten bak, bunun vurduğunuz karakterle bir alakası yok. Bunun Illaoi ile alakası var. Illaoi varsa abicim ultisini attıysa çıkacaksın gideceksin yani net. Aa, Master 3'te 3 attı. Tamam, FF gelmeyecek. Güzel abi, güzel, süper. 4'te... Ha. Oyunu mu kaybettik <laughs> acaba? Birazcık açılması lazım bu arada. Hiç açılmıyor çocuk. Ya işte bu çok sıkıntı abi. Tamam, okey. Ben bu arada dövüşürüm bununla şu anda. Sanırım bize bir gelen giden bir şeyler var arkadaşlar. Yat kanka. Oh. Anca böyle hainlikle, pusularla, bir de ward atmış ya, bir de ward atmış. Adam oraya ward atmış abi. Arkadaşlar akla karayı seçiyorum bu arada. Autoplay yapmadan kesinlikle adamı kesemiyoruz, farkında mısınız? Oh, ben kaçtım. Tamam, çok iyi öndeyim bu arada. Çok çok güzel öndeyim. Yo mu geldi efendim. Bak şimdi. Plan hazır. Önce kemik zırhını almak için bir tur Q ile açılış yapacağım. Sonra flash da E'm elimdeyken gireceğim, keseceğim. Ha sen şey çıktın. Ha. Bu bana yazmadı ki ya. Bu sana yazdı be kardeşim. Benim için iyi olmadı ki bu. <laughs> Bu benim için iyi olmadı. Neyse, plana sadık kalalım. E skill'imi böyle elime alacağım. Elimdeyken 7 saniye var. Flash'ı koyacağız. Direkt keseceğiz adamı. Umarım hazırsınızdır. Kemik zırhın.
Plana sadık kal abi. Plana sadık kal. Her zaman planına sadık kal. Bak böyle bir logo. Bir dakika lan, bu birinin şeyi miydi plana sadık kal diye. Bilinçaltıma yerleşmiş. Ne olduğunu bilmiyorum da. Neyse, varsa kafanızda bir şey ona uyun arkadaşlar bak. Bütün planı yaptım. 3 adım sonrasını düşündüm. Giriyorum, ultisini alıyorum. Flash'ım geldikten sonra flash'la birlikte E elimdeyken koşuyorum. Stun'ı koyuyorum ve adama QQ'yu patlatıp öldürüyorum. Plan uyun abi. Illaoi'yi ezmemizde sıkıntı yok. Illaoi benim build'i yapıyor birazcık. O sıkıntı sadece. Illaoi benim build'i yaptığı sürece tehlikeli abi. Şimdi arkadaşlar yoğumuyla gireceğim. Okey. Okey. Okey dostum. Aa ne oluyor lan? Aa görmedim. Vallahi görmedim video. <gasps> Bana mı geliyorlardı? Görmedim. Neyse neyse neyse. Görmedim arkadaşlar. Görmedim. Şimdi gördüm, geliyorum. Ha bu Master Yi mi? Oğlum ben göremedim ki, herkes birbirine benziyor. Bana ne vuruyor diyorum. Samira'ya benzettim. Oğlum skinden tanıyamadım. Oyunda Samira bile yok ya. Ya Rito yeter, kostüm çıkartma artık ya. Vallahi yeter ya. Öldüremedik bu arada. Q, birikmiş Q yoktu arkadaşlar. Bana niye 500 tane ping atıp da öldürttürdünüz acaba orada? Kanka R var de ne olur şurada.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Oğlum buradan nasıl geçemiyor Akali? Kocaman lan onun R'si. Tamam. Ya bizim çocuklar oynuyor en azından. Ben gideyim aşağıya arkadaşlar. Aşağıdaki kardeşimizle takılalım biz. Benim bunlarla işim yok. Ya ben flash'ım gelecek. Ben 5 dakikada bir kesin bir kill alacağım. Bak %100 kill arkadaşlar. 5 dakikada bir %100 diyorum size. Of. Kanka tamam sensin sensin sensin. Sensin sensin. Hareket edemedim. Yalnız onun bak o dodge inceydi arkadaşlar. Şimdi onu ben size söyleyeyim. O bayağı bir ince bir dodge'tu. Düşünsene Illaoi'sin yapabileceğin tek şey E'yi attıktan sonra adam kesmek. Adam 0.5 milim ötendeyken dodge atıyor. Mental kırıcı. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar bir 600 gold sanırım buradan alacağız biz. Evet burayı ben alacağım ya. Bel'Veth buraya gelme canım benim. Senin burada işin yok kardeşim. <laughs> Dur bakayım burada olduğumu biliyor mu? Zilean'cim gel. Gel üstüme doğru gel kanka. Gel üstüme doğru gel Zilean. Koş koş üstüme doğru koş. Master'in canı neden full?
Abi oğlum. <laughs> Hardcore hardcore şey yaptık diye bir 600 gold gitti. Ya. Alamadım, büyüyü de alamadım. Kaçıyorum ben ya. Kaçıyorum ben ha. Ya abi ya. <laughs> Yalnız çok iyiydi. Master Yi'ye bir tane vurdum. Yarıldı. İkinciyi vurdum. Ölmedi. Daha itemimiz yok diyordu arkadaşlar. Fark ettiyseniz oyunda full bir outplay koyuyorum bak. Outplay yapmadan bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Benim oynayışım belli zaten. Herkes görüyor. 850 tane 700 tane video var. Böyle oynamadan oynayamıyorsunuz. Yani hani öyle harala gürele işte girişeyim de vuruşayım, maalesef öyle oynayamıyorsunuz artık. Onu demeye çalışıyorum. En ufak bir hatada yırtılıyoruz zaten arkadaşlar. Kanka ya. Kanka ya. <laughs> Oğlum bırakın lan. Lan bırakın lan beni.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Bırakın lan. <laughs> Master Yi, Master Yi. Master Yi. Bir daha koşmaz karşıma. <laughs> Vallahi bir daha gelmemesi lazım arkadaşlar. Ya koş, yine koş. Ama benden diğer tarafa doğru, bana doğru ne geliyorsun sen manyak? Yanlışlıkla dönüp bir dedim ama arkadaşlar. Ya bitirmeden daha bu hale geldim <laughs> bitince. Bak oyun FF olursa diye söylüyorum. Şu anda daha 2.5 itemle bunları yapıyor. Full build olduğunda hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? İkinci Q'yu açıyoruz ya. Udyr'ın kazandığı ilave saldırı hızı artarak %141. Hedefin azami canına bağlı olarak verdiği hasarsa artarak %24 oluyor. Bu artıyor, %35'e kadar falan gidiyor. Daha fazla da olabilir belki. Şu azami canlarının %16 kısmı da 18'e çıkıyor. Abi daha yani bir şey diyeceğim. Zaten pışık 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 vuruyorsun. Can yüzdesine göre vuruyorsun. Mahvolmuş eklediğimde öyle muazzam bir fark yaratmıyor. Eğer ki dövüşçü build yapmıyorsanız haberiniz olsun. Dövüşçüyse yapıştırın abi. Mahvolmuş yapıştırın, hiç sıkıntı yok. Ya demek istediğim bu bozuk bir skill. Ama sıkıntı şu, şu anda oyunda bizi çok böyle ilerilere doğru attıran işte bir tek rüzgarın hiddeti var. O da böyle işte yani bununla çok fazla da işe yarayacak bir şey değil açıkçası arkadaşlar bu karakterle. O yüzden benim size tavsiyem troll. Hani her zaman öyle alayım da ben bunu yapayım olmaz ama eğlenmek için gerçekten birebir. Benim de olayım size zaten eğlenebileceğiniz build'ler göstermek olduğu için gönül rahatlığıyla söylüyorum. Alın oynayın efendim. Bir E atsana kanka onlara. Attı. E'si yok. Ya sen bana arkadan da aynı göbek atıyordun değil mi? Götüme doğru şöyle vuruyordun. Ah. <laughs> Bu arada bunu uzun zamandır görmüyor olabilirsiniz. Çünkü yapılmıyor artık. Yani yapan yok. Bakın yani ilk revaçta olduğu zaman Raşit çekti, ben çektim. İşte herkes çekti yani. Ben hatta ayıla bayıla oynamıştım ya. Bu ne lan demiştim. Bayağı da vurmuştu. Sinsi pençe gidiyor. Çar az bir güçsüzleşiyor. Ondan sonra bırakılıyor. Yok abi öyle değil. Ben öyle oynamıyorum en azından. Dur kardeşim ya. Ya. <laughs> <laughs> Master Yi'yi late'de kesebilen char'ları konuşuyoruz ya. Bu. <laughs> Bu arada herkes yapıyor bunu. Bu çok farklı bir boyut da. <laughs> Ben bir daha güleyim şöyle de arkadaşlar. Fark ettiyseniz takımımdan uzakta takılıyorum. Avlanıyorum. 10'a 3 oynuyoruz. Yani skorun böyle olmasının tek sebebi düzgün oynayıp avlanmamız. Devam edeceğiz buna. Yani teamfight'e girerseniz arada kaynarsınız. Onu söyleyeyim ya. Bu karakterle oyun kazanmak ve teamfight kazanmak çok zor. Şimdi deneyelim bir tane. Kanka tamam tamam tamam. Ne olur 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 ne olur. Ne olur bırak beni, ne olur, özür dilerim. Aa, tamam kanka tamam tamam, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Sensin sensin sensin. Ne olur beni bırak artık. Ulan bırak artık. Bırak, eve geldim yeter. Oh. Can yenilenmesini göstermemiştim herhalde değil mi arkadaşlar? Double double yaptığınız zaman canınız gayet güzel doluyor efendim. Şu anda Master Yi oturuyor, hayatı sorguluyor biliyor musunuz? Ulan ben Master Yi oynuyorum. Ben çok güçlüyüm. Herkesi kesiyorum. Acaba Udyr nasıl bana tek atıyor? Ben buna ne yapabilirim diye onu düşünüyor. Kardeşim Zhonya kronometre falan al ya. Ya da doğup tekrar beni kesmen <laughs> lazım. Hemen gideyim bir red alayım. Q'yu aktif edemedim. Aktif etsem vururdum bu arada da. Orada bir karışıklık oldu. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Neye vurduğumu da göremedim zaten. Ben geliyorum. 10'a 7 Jinx varmış. Onu bir şey ettirelim. Ben o kadar. O kadar. Kime girdin lan? Her yerde bir şeyler patlıyor suratımızda. Farkında mısınız? Hah. Oh. Bunu da göstermemiştim tabii ki size ama bilmiyorsanız eğer ikinci E attığınızda CC'yi yemezsiniz ve hızlı koşuyorsunuz arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam bir hız veriyor bakayım. Evet. Vermez mi? Biz ölürsek niye öleceğiz biliyorsunuz değil mi abi? Yine 2K parayla gezdiğimiz için öleceğiz. Yoksa ölmüyorum abi. Arkadaşlar şu barona bir açılış yapacağım. <laughs> Kanka birlikte kesmeyecek mi? Beni öldürtüyorsun ama sen kanka niye böyle yapıyorsun? Ben gideyim Morgana ya. Sen bana E de atmazsın kanka. Vallahi biz seninle anlaşamayız. Boş ver. Güvendim, belki bir şeyler yaparız dedim. Yapmadı <laughs> arkadaşlar. Ben gidiyorum. Gel. Gel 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 gel. Aşağıdalar. Gel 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 gel. Oğlum gel lan. Gel gel gel. Aldık, her türlü aldık. Vur. Ben bak bir tane daha açılış yapacağım şimdi. Patates olacak yaratık.
Vur. Vur aslanım. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit ya. Hah. Tamam şimdi. Aa, oradan geçemezsin. Ghost'u biraz boş basmış olabilirim ya. Ya da bir şey değil mi? Ghost'u boş basmasam. Şöyle devam etsek. Şuradan bir koşsak. Uçuyorum. Uçuyorum. Uçmuyorum. Geri gidiyorum. <laughs> Ne oldular oradan? Niye o kadar 500 kişi çıktı? Burada ward var mı? <laughs> Buna yapacak bir şeyim yok arkadaşlar ya. Buna yapacak bir şeyim yok. <laughs> Arkadaşlar tarayıcı lazım bu arada. Ben hainliğe çakallığa başlayacağım. Kanka sürekli kaçıp duruyordun sen benden. Vurayım en azından. Ah be çok belli. Kaç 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 kaç. Ya sıkışmamam lazım benim arada ya. Bir kişiyi kesip nasıl kaçacağım ki ondan? Bas da ne bas? Lol lan sana. O da sabitlendi tamam. Bir şeyler oluyor da. Okey okey okey. Bir şeyler görmüyorum arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Hah. Vur lan. Helal lan size. Helal lan size. Bizim takım boş değil bu arada. Oynuyor millet arkadaşlar. Baksana Akali falan. Farmla alakası bile yok. Çocuğun umrunda değil. Onu anladım ben. Çocuk full mevzuda. Yan kesici gibi. Zaten Akali böyle şey yapıyor ya. Sallaya sallaya gidiyor ya. Elinde bıçağını bıçağını böyle alıyor. Hafif böyle bir yan kesici modu var. Çocuk tam öyle. Tam Akali player yani. Bizimkiler çok yoruyor ama sanırım bir kere daha kesemezler değil mi? Ben bir base atıp çünkü pot almak istiyorum. Aha. İlloy kanka o Bel'Veth ya. O. Arkadaşlar bu saatten sonra kaybetmemiz için Bel'Veth'in internetinin kopması lazım. Çünkü o Bel'Veth normal bir Bel'Veth değil. Base atacağım normalde, gideceğim. Potu alacaktım. Fullenip gelecektim. Onu yapamıyorum. Oyunu bitirecek yoksa. Gidelim abi şuradan biz de bir dövüşelim. Birine bir tek atalım. Mevzuyu kapatalım. Bana bir... Aa, neden bana vurdun herkesin içinde kankacığım? Şöyle bir an böyle koşsam. Bitmez buradan. Buradan bitmez. Salın baba. Aha bizimkiler şey yapıyorlar. Bir dakika. Ben hala gitmiyorum. <laughs> Ha, Master akıllanmış bak, ben ne dedim size? <laughs> Gelmiyor oradan, çiçi çiçi yapıyor. Bu bozuk. Bu hile lan bu. Sen sıçmadın mı şimdi? Oh, geliyorum geliyorum, oyunu bitirdik. Oo! Ölmeyeyim lan bir dakika şey. Allah kahretmesin senin, ben Illaoi gibi sokungaçlarına başlayacağım şimdi ya. Bu arada tek yedi tek. <laughs> Arkadaşlar büyük ihtimalle burada biter. Benden bu kadar. Karakter gördüğünüz gibi damage'inde hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yaratık gibi vuruyor. Bak azman gibisiniz. Kendinizi böyle hani birine tutayım istiyorsunuz. Tek istediğiniz birine dokunabilmek. Eğer ki onu yapabilirseniz kurtulabilecek gördüğünüz üzere adam olmuyor. Bu full zırh kasmış, tank kasmış, Illaoi de dahil. Aynı şekilde yine ölümün dansı Master Yi de dahil. Zonyalı Gragas da dahil, Zonya basıyor. Orası ayrı bir şey. Hepsi için geçerli. Haydi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hiç beklemiyordum 43k falan, böyle 20-30k falan vurmuşumdur dedim. Çok kill aldık gerçi de. Genelde tek attım geçtim yani. Adamın cambarı neyse onu tek atıyorduk geçiyorduk. Bel'Veth'in eline sağlık. 57k vurmuş. Akali sokak çocuğu gibi yemin ediyorum, her yerde bir izi vardı yani. Elinde sallaya sallaya kelebeği geziyordu. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.